Röportaj sen yaparsın.
On numara hamsi, hamsi. Yap bakalım, çocuklar.
Yürü yürü. Yürü yürü. Yürü yürü. Evet, hamsi şu ana kadar iyi gidiyor. Çok erken çıktı bu sene. Yani öyle hamsi beklemiyorduk yani ama palamutun olmayışından dolayı çok erken çıktı. Biz Ekim'in ortalarına yerli hamsinin, yani buranın yerli hamsisi Ekim'in ortalarına çıkıyor. Sonuçta sezonun ilk gününden beri bu zamana kadar evet çok güzel balıklar çıkıyor. Bolluk, işte istavrit'i, mezgiti, hamsisiydi falan. Fiyatlar da çok uygun gidiyor. Fiyatlarda şu anda herhangi bir çok fazla bir değişiklik yok ama şu ana baktığımızda biraz havalar soğumaya yavaş yavaş başladı. İnşallah devamı gelecek inşallah. Temennimiz o. Palamut bu sene olmadı. Bu sene palamutumuz yok maalesef. Geçen sene çok bol miktarda bayağı bir palamutçuluk oldu. Palamutçuluğun peşine de güzel avlanmalar oldu. İşte mezgidi, istavriti, sarganıydı, barbonuydu, hepsi oldu. Ama bu sene maalesef bir tık daha yani şey olarak palamutumuz yok. Diğer balıklarda çeşitlerimiz bol.
Deme ki ya, demedi deme bana. Ha, yabancı değilsin.
Evet, hamsi bol gelmeye devam ediyor. Hamsi bol miktarda geliyor. Palamut hiç görünmedi. Palamut bu sene biraz zor. Havalar bozdu. Havalar bozduktan sonra daha da bol gelmeye başlar. Hamsi 3-5 günden beri devamlı bol geliyor. Bundan sonra da bol gelmeye devam eder.
Hamsi güzel abi.